Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve minha mesailu nefisetun adummuha ileyhi yenbaghi en la yukhla kitabu minha. Demiştik hani bazı <clears throat> mesail-i nefiseyi ekliyor. İşte önceki sayfalarda, evet, şurada sayfa 21'de yani demiştik ki adummuhu ileyhi minel nefaisil müstecadati minha ettenbiyu ala minha, böyle böyle bütün minhaları zikretti. Ha, ve minha, onlardan bir tanesi de, yani ben bu minhacıma ekleyeceğim o güzel kıymetli bilgilerden bir tanesi de mesailu nefisetun, kıymetli meseleler, değerli meseleler ben bu minhacıma eklemişim. Adummuha, o bazı kıymetli meseleler var ki adummuha, onları ekleyeceğim. İleyhi yani ilel muhtasar. Bu el minhac, yani Minhacü Talibin kendi bu Minhac adlı eserime o kıymetli meseleleri ben ekleyeceğim. O yem demek bak buradan anlaşılıyor ki şimdi şöyle minhacın bir bölümünü yazıyor, sonra bu mukaddimeyi yapıyor ve bazı önemli meseleler de var daha eklememiş. O yüzden daha minhacın ortalarındayken bu mukaddimeyi yapıyor. Ve minha mesailu nefisetun, bazı nefis yani kıymetli meseleler vardır ki adummuha, ben o meseleleri ekleyeceğim. İleyhi, bu minhac kitabıma ekleyeceğim. Zaten yenbaği gerekir en la yuhlel kitabu, kitap arınmaması gerekir. Minha, o mesaili nefiseden arınmaması gerekir. Yani bu mesaili nefise illaki kitapta olmazsa olmazlardandır. İllaki kitapta olması gerekiyor yani. İşte ben de o mesaili nefiseyi bu minhaca ekleyeceğim inşallah. Tabi eklediği zaman nereden biliyoruz o mesaili nefiseyi eklemiş? Diyor ve akulu, söylerim fi evveliha, o mesaili nefisenin, o kıymetli meselenin başında ben şöyle söylerim. Kultu ifadesini kullanırım. Zaten el minhac derslerimize giriş yaptığımızda siz de göreceksiniz. Hatta mesela açın böyle karıştırın sayfaları bakın. Kultu diye başlayıp ve fi ahiriha ve o meselenin sonunda da vallahu alem ifadesini gördüğünüz zaman bilin ki İmam-ı Nevevi'nin El Minhac adlı eserine eklediği kıymetli meseledir o yani ha. Kultu yani ben söyledim. O meselenin sonunda da vallahu alem, Allah en iyi bilendir. Yani vallahu a'lemu min kulli alimin yani ha. Bu ifadeyi kullanıyorum diyor.
Evet. Bu bitti. وَمَا وَجَدْتَهُ مِنْ زِيَادَةِ لَفْظَةٍ وَنَحْوِهَا عَلَى مَا فِي الْمُحَرَّرِ فَاعْتَمِدْهَا فَلَا بُدَّ مِنْهَا yani. Evet. وَمَا وَجَدْتَهُ مَا الَّذ۪ي o bilgiler ki o lafızlar ki vecettehu bulacağın o lafızlar nedir o ma beyan ediyor. Min ziyadeti lafzatin ve nahviha. Bir lafız ve benzeri bir şey ziyade olduğunu görürsen, ziyadeleşmiş de fazlalaşmış ala ma fil muharrari. Muharrar adlı kitabın üzerine ziyadeleşen bir lafız gördün mü? Fe'temidha, ona itimat et, yani ona güven, onu al. Fela budde minha, o gereklidir. Yani o olmazsa olmazlardandır yani ha. Şimdi El Muharrar adlı eser ile benim kitabımı kıyasladığınız zaman bazen olabilir bir lafız fazla benim kitabımda fazla görmüş olabilirsiniz. Yani sakın demeyin min kalemin nüsah, bu nuskacılar bunu fazlalaştırmış veyahut da sehvun minen musannif falan, böyle ifadeler kullanmayın. Bilin ki ben bilerek onu fazlalaştırmışım. Bir münasebetten dolayı veyahut ben onu fazlalaştırmışım. Evet, bir fazla gördüğünüz zaman muharrerdeki lafızın üzerine bir fazla lafız gördünüz mü? Fe'temidha, ona itimat et. Fela budde, gereklidir minha, o ziyadetü lafz o gereklidir yani ha. Mesela örnek verelim. Şurada haşiye olarak yazmışım. Mesela ziyadeti camit. Mesela ben camit kelimesini lafzını fazlalaştırmışım. Hani fi kavli fil istinca. İstinca konusunda ve fi ma'nel haceri kullu camidin tahirin. Mesela El Muharrar'da diyor ki ve fi ma'nel haceri kullu tahirin diyor. Ben orada camidin lafzını fazlalaştırmışım mesela. Evet. İşte demek ki muharrer üzerine fazlalaştırdığım bir lafız gördüğünde ona itimat et. O gereklidir. O ziyade gereklidir. Ve keze, yine aynı şekilde ma vecedtehu, bulmuş olduğun, nedir o ma vecedtehu? Min umayı bena diyor. Minel ezkari. Bulmuş olduğun zikirler. Mesela diyelim ki benim kitabım El Minhaç'ta bazı zikirleri görürsün. O bulmuş olduğun zikir eğer muhalifen, eğer aykırıysa lima fil muharrari ve gayri, Muharrer adlı esere aykırı bir zikir. Yani öyle bir zikir ben kendi kitabıma getirmişim ki o zikir muharrerdeki zikre muhaliftir.
İşte ondan farklıdır. Böyle bir şey de gördüğünde ve gayrihi ve de muharrar dışındaki kitaplar, min kutubil fıkıh, muharrar dışındaki fıkıh kitaplarında geçen zikrin farklı bir tarzda ben eğer getirmişsem ki kitabımda fe'atemidhu, o zikre de itimat et. Benim söylediğim, benim kaleme aldığım bu zikri buna itimat et. Fe inni, çünkü ben hakkaktuhu, ben o zikri tahkik etmişim min kutubil hadisil mu'temedeti, yani güvenilir hadis kitaplarından ben o zikri tahkik etmişim. Çünkü biliyorsunuz ki fakihler, yani fıkıh alanındaki alimler hadisin lafzına o kadar fazla ihtimam etmiyorlar, itinalı davranmıyorlar bu konuda, özen göstermiyorlar. Sadece manaya çok özen gösteriyorlar. Ama muhaddisler bunlar ve güvenilir hadis kitapları bunlar lafzına da çok önem gösteriyorlar. O yüzden ben o hadisi, o zikri güvenilir hadis kaynaklarından araştırmışım. Orada orijinal lafzı nasılsa o şekilde ele almışım diyor. Ki zaten İmam-ı Nevevi hem muhaddistir hem de fakihtir yani aynı zamanda. Vakad o bitti. Yani bu ikisini söylüyor. Bu iki yani uyarıyı bize yaptı. Maksat siz benim kitabımı Muharrar, El Muharrar adlı eserle kıyasladığınızda yani benim kitabımda muharrarden fazla olarak bir lafız gördüğünüzde demeyin min kalemin nüsah ve de sehvin minel musannif, böyle ifadeler kullanmayın. وَقَدْ اُقَدِّمُ, ben bazen de öne almışım. بَعْضَ الْمَسَائِلِ الْفَصْلِ لِمُنَاسَبَةٍ اَوْ اخْتِصَارٍ. Mesela diyecek faslun. Böyle hani burada kullanacak şeyde minhajda mesela diyecek bak faslun fi adabil hala örneğin. İşte bazen öyle faslun içerisinde bazı meseleleri zikrediyorum. O meseleler arasında bazı meseleleri bazı meselelerden önce zikrediyorum. Vakad ukaddimu, öne alacağım ba'de mesailil fasli. Yani fasıl başlığı altındaki meselelerin bir kısmını öne alacağım. Yani meseleler arasında bazılarını bazılarından önce zikredeceğim. Li münasebetin, bir münasebetten dolayı, ev ihtisar ve de daha kısaltmak için. Ve rubbema çoğunlukla da yani bazen de rubbema burada taklit için çünkü çok yapmamış, azlık ifade ediyor. Ve rubbema bazen de kaddemtu, öne almışım faslen lil münasebeti. Bazen o faslın kendisini, o bölüm, fasıl lafzı değil, o faslın içerisindeki o meselelerle birlikte o bölümü kendisinden önceki fasıl o bölümden önce öne almışım yani ha. Lil münasebeti, bir münasebetten dolayı.
Evet. Ve arcu in temme hâzel muhtasaru en yekûne fî ma'na şerhi lil muharrari. Ve arcu, umuyorum, yani arzu ediyorum, in temme hâzel muhtasaru, bu muhtasar eğer tamamlanırsa, çünkü muhtasarın ortalarında bu mukaddimeyi, bu dibaceyi yazmış. O yüzden diyor eğer ki tamamlanırsa, ki zaten elhamdülillah tamamlanmış bu muhtasarı, bu minhac tamamlanmış, bitmiş. İşte diyor ki ben umuyorum in temme hâzel muhtasaru, bu muhtasar tamamlanırsa umuyorum en yekûne olmasını umuyorum fi ma'na şerhi lil muharrari, muharrarın şerhi olmasını umuyorum. Yani ben bu minhacı tamamladığım zaman, bitirdiğim zaman umuyorum ki inşallah benim bu minhac adlı kitabım muharrar için bir şerh hükmüne geçer yani. Fe inni, çünkü ben la ahzifu, hasfetmeyeceğim minhu yani muharrardan şeyen minel ahkam, hiçbir hükmü hazfetmeyeceğim, yani o hükmü kaldırmayacağım. Aslen yani asli hükümleri, usul olanları, usul olan hükümleri kaldırmayacağım muharrarda. Ama fer'i hükümlerde diyelim ki hazıf yapmışsam o sıkıntı değil. Ve la minel hilafi, muharrarda geçen hilafları da hazfetmeyeceğim. Onları da kitabımda zikredeceğim. Hilaf yani farklı görüşler mesela belirtilir. Bir konu hakkında birkaç farklı görüş var. Ben o görüşleri kendi kitabıma da alacağım. وَلَوْ كَانَ وَاهِيًا. وَلَوْ كَانَ o hilaf vahiyen yani zayıfen cidden. Yani ciddi anlamda o görüşler zayıf bile olsa muharrarda geçen görüşleri ben kitabımda onları zikredeceğim. Tabi kendisi hangisinin esah hangisinin sahih olduğunu belirtiyor yani. Ma'a ma eşertu ileyhi ve o işaret etmişim. Nedir o ma? Minen nefais. O kıymetli bilgiye de işaret etmekle beraber yani ya. Ve kad şera'tu ve ben başladım fi cem'i, cem etmeye, bir araya getirmeye cüz'in latifin, ince bir cüz, bir bölüm, yani küçük bir risale anlamında küçük bir kitap cem etmeye başladım. O kitabın ismini de Dakaikul Minhaç, bu ismi bırakmış. Dakaikul Minhaç. Bunun yazarı da İmam Nevevi'dir. İmam Nevevi bu kitabı Dakaikul Minhaç diye isimlendirmiş. İşte kad şera'tu, ben başladım fi cem'i, toparlamaya, cem etmeye, bir araya getirmeye cüz'in latifin, ince böyle bir kitap bir araya getirmeye başladım. Ala sureti şerhi, şerh olacak surette, şerh suretinde yani ya, şerh tarzında bir kitap yaptım. Neye şerh olacak? Yani açıklayacak. Li dakaiki hâzel muhtasari. Hâzel muhtasari bu minhac adlı eser. Hâzel muhtasar yani el müsemma, evet, el müsemma bil minhaci.
El müsemma bil minhaci. Minhac diye isimlendirilen bu muhtasarın bazı ince detaylı inceliklerini açıklayacak surette küçük bir risale yazdım. Onun da ismi Dekaikul Minhac'tır. Evet. Ve maksudi bihi. Ve maksudi benim maksadım bihi, hani o Dekaikul Minhac adlı o kitabı yazıyorum ya. Oradan kastım yani bi cem'i cüz'in latifin. Oradan maksadım şudur. Et-tenbihu, ben o Dekaikul Minhac adlı eserimde tembih etmişim, yani işaret etmişim. Alel hikmeti, hikmetine işaret etmişim. Neyin hikmeti? Fil udul, hani vazgeçmek, an ibaretil muharreri. Mesela bazen muharrerde geçen ibareden vazgeçmişim. Başka bir ibare kullanmışım. Bunun hikmeti nedir? O Dekaikul Minhac adlı eserimde buna işaret etmişim. Bir de ve fi ilhaki kaydin, mesela ilhakin eklemek. Mesela bir kayd eklemişim veya bir harf. Harftan maksat kelime. Min zikril cüz'i ve kul. Yani bir kelime eklemişim. Ev şartın ve de bir şart eklemişim lil meseleti. Bir mesele hakkında ya bir kayd eklemişim ya bir kelime ve de bir şart eklemişim. Bunun hikmeti nedir? Bu ve fil hakkı fil udli atıftır. Bunun hikmeti nedir? Buna da işaret etmişim. Ve nahvi zalike, buna benzer durumlardan dolayı durumlara işaret etmek amaçlı ben bu kitabı yazmışım. Bir de ve ekthera zâlike mined-daruriyyâti alleti lâ budde minha. Ve ekthera atıftır el hikmet üzerine. Yani benim bu küçük kitap olan Dakaikul Minhac adlı eseri yazmamdan kasıt et-tenbihu, işaret edeceğim. Ala ekthera min zâlike, bu yaptıklarımın çoğunluğunun, bu değişikliklerin çoğunluğu mined-daruriyati. Bu eklemelerdir, bu muharrem ibaresi vazgeçme falan, bunların çoğunluğun da zaruri, yani gerekli ve zorunlu durumlar olduğuna ben işaret etmişim orada, o kitabımda. Elleti, bu zaruriyatlar ki la budde minha, olması gerekenlerdir yani ya. Yani olmazsa olmazlardandır. Ve alallahil kerimi i'timadi, yani kerim olan Allah'adır benim itimadım, güvenim. Bu alallahi haber mukaddem, i'timadi mübtedi muahhar. Ve ileyhi tefvidi, tevekkülüm de ancak onadır. Ve istinadi, ve dayanmam da yine onadır. Ve es'eluhu, ve ben ondan istiyorum, kerim olan Allah'tan istiyorum. En nef'a, fayda vermesini istiyorum. Bihi, yani bu muhtasarla, bu minhac ile fayda vermesini istiyorum. Li, bana fayda vermesini istiyorum. Hani ben telif etmişim diye bana fayda vermesini istiyorum. Ve lisairil müslimin, yani ve li bakil müminin, ve geri kalan müminlere de fayda vermesini istiyorum.
Bir de ve ridvanehu, bu da atıftır nef'a üzerine. Yani Allah'tan nef'a istiyorum, bir de Allah'tan ridvanehu, onun rızasını istiyorum. Anni, benden razı olmasını istiyorum. Ve an ahibbai, ve sevdiklerimden de razı olmasını istiyorum. Ve cemi'il müminin, ve bütün müminlerden razı olmasını Cenab-ı Allah'tan istiyorum. Evet. Bu dersimiz buraya kadar. Şimdi de birazcık da İmam-ı Nevevi'nin hayatını okuyalım. Şu alt bölümde önemli bir konudur. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Diyor ve iz kad intehel kelamu bihamdillahi ala ma kasadnahu min elfazil hutbeti. Fenezkuru tarafen min ahbaril musannifi teberruken bihi kable şuru'i fil maksudi. Maksada başlamadan önce teberrüken İmam-ı Nevevi'nin hayatından biraz bahsedeceğiz. Fenekulu huvel habru, yani el alimu el imamu kutbu dairetil ulemâil a'lam, alimler dairesinin kutbudur, zirvesidir. El-Şeyhu Yahya, ismi Yahya'dır. Muhyiddin onun lakabıdır. Ebu Zekeriya onun künyesidir. İmam-ı Nevevi hiç evlenmemiş. Ama Ebu Zekeriya künyesini vermeleri sebebi hani oralarda adetmiş yani, illa künyesiz olmaz yani. O yüzden bu künyeyi takmışlar. Ebu Zekeriya bin Şeref el-Hizami bihayn muhmeletin ve meksuretin ba'daha zayun mu'cemetun. En-Nevevi ve de En-Nevevi iki şekilde de geliyor. Sümme Dimaşki, sonra Dimaşklı olmuş. Dimaşk hiye asimetül Cumhuriyeti Suriye. Suriye Cumhuriyeti'nin başkenti Dimaşk. Muharrirül mezhebi, mezhebi ıslah eden, yani mezhepteki yanlışları düzeltendir. Mesela bazı hani müşkilleri düzeltendir. Ondan sonra muhezzibuhu, ayıklayandır mezhebi. Ve muhakkikuhu, ve tahkik edendir. Yani mezhepteki meseleleri delilleriyle birlikte zikredendir İmam Nevevi. Ve murattibuhu, ve tertipleyendir. El müttefaku ala emanetihi ve diyanetihi, güvenilir olduğuna dair ittifak var. Dindar olduğuna dair ve varaihi, yani takvalı olduğuna dair ve zahadetihi, zahid olduğuna dair ve sudedihi ve siyadetihi. Sudet, siyadet aynı mana. Yani şeref sahibi olduğuna dair ittifak var. Kâne zâ kerâmâtin zâhiretin, açık keramet sahibi, kerametler sahibiydi ve ayatin bahiratin, yani dehşete düşürücü alametler, ayetler kendisine vardı. Ve satavatin kahiratin, yani galip gelen böyle tesir sahibiydi.
Felizalike bundan dolayı ehyallahu teala zikrehu ba'de mematihi, vefatından sonra hala da zikri Allah Teala canlı bırakmış. Hala da zikrediliyor, ondan bahsediliyor. Ve atarafe ehlul ilmi bi'azimi berekatihi, ilim ehli onun bereketinin çoğunun büyüklüğünden bahsetmişler, itiraf etmişler. Ve nefa'a bi tasanifihi fi hayatihi ve ba'de mematihi. Aslında evet, ve nefa'a faydalanmış o ehli ilim. İlim ehli faydalanmış. İmam-ı Nevevi'nin hayatındaki yaptığı tasnif, daha hayat, yani hayattayken ve vefat ederken onun tasniflerinden yararlanmışlar. فَلَا يَكَادُ neredeyse يَسْتَغْنِ عَنْهَا أَحَدٌ مِنْ أَصْحَابِ الْمَذَاهِبِ الْمُخْتَلِفَةِ. Farklı mezhepteki alimler, müçtehitler bile neredeyse hiçbir tanesi ondan müstahni değildi. Hepsi bile ondan yararlanmıştı yani. Ha. وَلَا تَزَالُ الْقُلُوبُ عَلَى مَحَبَّةِ مَا أَلَّفَهُ مُؤْتَلِفَةً. Yani kalpler onun telif ettiklerine muhabbeti her daim vardı. قَدْ دَأَبَ فِي طَلَبِ الْعِلْمِ. İlim talebinde ciddi bir gayret sarf etmişti. Hatta fâka ehle zamanihi, kendi zamanındaki alimlere üstün gelmiş. Ve da'a ilallahi teala fi sirrihi ve i'lanihi. Gizli ve aşikar sürekli Cenab-ı Allah'a dua ediyordu. Hafizat tenbihe, İmam-ı Nevevi Et-Tenbih adlı eser. Yani İbrahim bin Ali el-Firuzabazi eş-Şirazi'nin eseri olan Et-Tenbih'i bunu ezberlemiş. Yaklaşık 166 sayfadır. Onu ezberliyor. Fi erbaati eşhurin ve nisfin, 4,5 ay içerisinde Et-Tenbih adlı eseri Şafii mezhebindeki bu kitabı ezberliyor. Ve hafize rubu'al muhezzebi fi bakiyeti seneti. Burada mezheb demiş, orası düzeltiyoruz. Muhezzeb. Ve hafize ezberlemiş İmam Şafii rubu'al muhezzebi. El Muhezzeb adlı İmam Muzeni'nin kitabı Şafii mezhebinde eski kitaplardandır. Otoriter kitap yaklaşık onun rubu'u da yaklaşık 257 sayfa denk geliyor. Onu da ezberlemiş fi bakiyeti seneti, senenin geri kalanda yani o 7,5 ay süresi içerisinde. Ve mekese kayben min seneteyni la yada'u cembehu alel ardi. Yaklaşık 2 yıl boyunca hiç yan tarafını yere koymamış. Yani hiç uzanarak yatmamış. Ve kâne yakra'u fil leyleti ve fil yevmi vel leyleti 12 dersen. Bir gün içerisinde 12 ders okuyordu. Fi iddeti minel ulumi, hem de böyle farklı ilimlerden günde 12 ders okuyordu İmam-ı Nevevi. Farklı ilimlerden günde 12 ders. Şöyle bir göstereyim onu. Hani o farklı 12 ders hangisidir? Hazır onu değinmişken şurada göstereyim.
Evet, bakın bu ilk kitabın başlarında burada söylüyor o 12 ders mesela. Bak dersen fil vasit, El Vasit adlı derseyni fil vasit, El Vasit adlı Şafii fıkhında iki ders okuyordu. Ve dersen fil mühezzeb, El Mühezzeb adlı İmam Müzeni kitabından bir ders okuyordu. Ve dersen fil cemi beyne sahihayn, Sahih Buhari ve Sahih Müslim arasında cem ederekten bir ders oradan okuyordu. Ve dersen fi Sahih Müslim, Sahih Müslim'de de bir ders okuyordu. Ve dersen fil Lüma' li İbn Cinni, İbn Cinni'nin El Lüma' adlı eserinde bir ders okuyordu. Ve dersen fi Tasrif, sarf ilminde de bir ders okuyordu. Ve dersen fi usul fıkıh, usul fıkıh alanında bir ders okuyordu. Ve dersen fi esma'ir rical, hani bu ravilerin isimleri hakkında da bir ders okuyordu. Ve dersen fi usulüddin, kelam ve akaid alanında da bir ders okuyordu İmam Nevevi. Evet, günde 12 ders hem de farklı ilimlerden ders okuyordu İmam Nevevi. Ve kâne yudimu siyâme, yani oruca devam ediyordu. Sürekli oruç tutuyordu İmam Nevevi. Ve lâ tezâlu muqletuhu sâhireten, geceleri gözüne uyku girmiyordu. Çünkü onun bir sevdası vardı, onun bir davası vardı. O yüzden uyku gözüne girmiyordu. Ve lâ ye'kulu min fevâkihi Dimaşk'a, Dimaşk'ın meyvelerinden yemiyordu. Lima fi dımniha mineşşübhehi zahireti, içerisinde zahir şüphelerden dolayı, şüpheler bulunduğundan dolayı. Ve la yedhulul hammame tena'umen, tenaum amaçlı hamama yani banyoya girmezdi, hamamlara girmezdi. Ve enharata fi silki, yani dakhala fi silki innema yakhşallaha min ibadihil ulema. O da bu alimler ipine yani bu zincire girmiştir. İşte Allah'tan hakkıyla korkan alimler yani bu tarz alimlerdir. Ve kâne yahtatu mimma ye'tihi min kibeli ebeveyhi kifafen, anne babası tarafından kendisine getirilen, kendisine verilen yiyeceklerle gıdalanıyordu. Ve yu'thiru ala nefsihi ellezine la yes'elûne nâse ilhafe, İnsanlardan ısrarla istemeyenleri kendisine tercih ediyordu. Felizalike, işte bundan dolayı, yani bu saydığımız sebeplerden dolayı lem yetezevvec, İmam Nevevi evlenmemişti. İlâ en haraca mined dünya muafen, dünyadan iffetle çıkana kadar yani vefatına kadar hiç evlilik yapmadı. Ve la ye'kulu illa ekleten vahideten fil yevm ve leyleti ba'del işâ'il ahireti, yatsı namazından sonra günde sadece bir defa tek yemek yiyordu. Çünkü hani İmam Nevevi kolay kolay yatmazdı. Uyku çok ağır bastığı zaman biraz başını rahlaya bırakıp dinlendirirdi. İşte biraz yatardı. Sonra tekrar başını kaldırıp uyandıktan sonra yatmazdı. Yani geceleri bile ibadet ve Kitap tasnifleriyle geçirirdi vaktini. O yüzden gece yatması yemeği ona zarar vermezdi. Yani oruç tutardı. وَلَا يَشْرَبُ اِلَّا شَرْبَةً وَاحِدَةً عِنْدَ السَّحَرِ. Sahurda da sadece su içerdi. Onun dışında su içmez. Günde bir defa o da sadece sahurda su içerdi. Çünkü oruç tutuyordu. وَلَا يَشْرَبُ الْمَاءَ الْمُبَرَّدَ. Soğuk su içmezdi. El-mulqa fihi thelcu. İçine yani kar veya buz atılmış soğuk suyu içmezdi. Ve kâne kesîre seheri fil ibadeti ve tasnif. Gecelerini hep ibadet ve tasnifte geçirirdi. Amiran bil ma'arif, iyiliği emreder. Nahiyen anil münker, kötülükten de vazgeçirendi. Yuvacihul muluke femen dunehum, yani Allah'a karşı isyanda bulunan veya Allah'ın hududunu çiğneyen meliklere karşı çıkardı ve onlardan aşağı olan vezirler vesaire onlara karşı çıkardı. Ve hacce hacceteyni mebrureteyni la riyâe fihima ve la sum'ate. Yani içinde riya ve şan şöhretin olmadığı iki makbul hac yapmıştır İmam Nevevi. Ve tahharallahu, Allah temizlemiştir. Minel fevahişi, evet. Minel fevahişi, kötülüklerden kalbehunun kalbini ve lisanı dilini ve sem'ahu ve kulağını. Ve tevella, görevi üstlenmişti Darel Hadisil Eşrefiye. Orada o Darel Hadis Eşrefiye külliyesindeki görevi üstlendi. Senete hamsin ve seneteyn ve sittin ve sittimiyetin. Yani 665 senesinde bu görevi üstlendi. فَلَمْ يَأْخُذْ مِنْ مَعْلُومِهَا شَيْئًا اِلَى اَنْ تُوفِيَ. Vefat edene kadar o Darül Hadis-ül Eşrefiye'den gelen o sabit gelirden hiçbir şey almadı. Hiçbir maaş, ücret almıyordu. Ve kâne yelbesu thawban kutnen, pamuktan bir elbise giyiyordu. Ve imameten sihtiyaniyeten, deriden bir imame takıyordu. Ve fi lihiyetihi şa'aratun bidun, sakallarında beyaz kılları vardı. Ve aleyhi sekinetun ve vakarun fi halil bahsi ma'al fukaha ve fi gayrihi. Fakihlerle münazara esnasında bile hep vakarlıydı. Vulide fil aşril uveli minel Muharrem. Muharrem'in ilk onunda Ekim ayında doğuyor. Senete ihda ve selasine ve sittimiyetin bineva, Neva denilen bölgede 631 senesinde Muharrem ayında doğuyor. Sümme intakala ila Dimeşk'a, sonra Dimeşk'a intikal ediyor. Sümme safere ile beledi, sonra kendi beldesine sefere çıkıyor. Neva'ya doğru sefere çıkıyor. Orada sefere doğru çıkarken tabi vezarel Kudüs'e vel Halile, orada da ziyaret ediyor. Sümme âde ileyha, tekrar kendi beldesine Neva'ya geri dönüyor. O femerida biha, Neva'da işte hastalanıyor. İnde bevi, anne babasındayken hastalanıyor. Ve tuğfiye leyletel erbi'a, çarşamba gecesi vefat ediyor. Rabi'a aşara şehri Receb'in. Recep ayının 14.
Günü çarşamba gecesine denk geliyor. O gece vefat ediyor. Senete sittin ve seb'ine ve sittimiye. 676 senesinde. Ve dufne bi beledihi ve kendi beldesinde defnediliyor. Yani 676'da vefat ediyor. 631'de doğuyor. Demek ki 45 yıl yaşamış yani. Ömrü 45 yaşındaydı. 45 yaşında İmam Nevevi vefat ediyor. Ve 45 yaşına kadar size mesela telif ettiği kitapları şöyle göstereyim. İmam Nevevi bu süreç içerisinde mesela kaç tane kitap yazmış, hangi kitaplar telif etmiştir, onları göstereyim.
Kaç
Evet. Bakın İmam
Elini bulamıyorsun, zor.
Nevevi'nin telif ettiği kitaplar.
Ama tabii Ha.
Er-Ravda. Bu da Muhtasar-ı Şerhül Kebir Rafi. İmam Rafi'nin Şerhül Kebir'in muhtasarıdır Ravda.
Öyle Tabii. Öyle Başı Şafii o
Sonra Şerh-ü Sahih Müslim, Sahih Müslim'in şerhi. Semmahu bil Minhac. Minhac diye isimlenmiş. 5 cilttir bu. 5 cilt. Şerhül Mühezzeb. Semmahu bil Mecmu'. El-Mühezzeb İmam Muzeni'nin kitabı.
İbn Sa'd
Onu şerh etmiş Mecmu' adlı eser ismiyle. Mecmu' diye isimlendirmiş. Minhacü Talibin bu eser ki okuduğumuz kitaptır. Sonra Tehzibul Esma'i vel Lugat bu eser de onudur. Altıncısı Riyaz Salihin, sonra El Efkar, sonra Nüketü Tenbih ve Tsimet Ta'lika. O sonra Şerh-ü Tenbih mutavvalın uzundur.
وإلى الفقهاء أهل
Semmahu Tuhfetu Talibin Nebih. Sonra Et-Tibyan fi Adabi Hamaletil Kur'an ve Muhtasaruhu. Sonra Şerhül Vasit El Müsemme bit Tenkih diye. Sonra Mühimmatul Ahkam. Sonra Et-Takrib fi Ulumul Hadis. Et-Takrib ve Teysir Nevevi deniyor. Sonra Büstanul Arifin. Sonra El-Ezkar ve gayri zalik kesiyorum. Daha böyle bir sürü kitaplar var.
Var işte.
Bunlar hepsi sadece İmam-ı Nevevi'nin yazdığı kitaplardır. Yani 45 yaşına kadar ele aldığı kitaplar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.